Yoğuruyorum tandır çörekliği.
Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte biz tandır çöreği yapacağız. Bir de Ayşe ablamız var. Onun tandırını yakacak. Birlikte tandır çöreği yapacak. Evet anne, malzemelerini anlat bakalım.
Malzemeleri: un, su, tuz, biraz da şeker, bir de maya. Ondan sonra güzel güzel böyle karıştırarak yoğuruyorum. Sıpsıkı, ekmeklik hamuru gibi. Ondan sonra gelecek mayası bir daha karıştıracağım. Ondan sonra da bezisini alacağım. Güzel güzel ufak ufak. Yer mayasını aldı mı tandıra yapıştıracağım tek tek. Yumurtayla.
Dökeyim mi?
Yüzüne de yumurta yağlarız biraz. Dur kızım. Böyle işte. Arkadaşlar böyle yoğuracağım işte. Yumruklayarak.
Bu çöreği sabah kahvaltıda yemesi çok güzel oluyor.
Ben yoğuramıyorum ya ayakta, o yüzden oturarak yoğuruyorum. Halbuki ayakta yoğrulur bu. Kuvvetim pek var mı ama idare edeceğim, ne yapacağım.
Aslı aşure yapmış.
Hastayım çünkü. Ha, aşurenin günü müymüş bugün?
Yo.
Girdi ya aşureye.
Girdi ya kızım.
Girdi.
Biz de yapalım ya.
Yapacak da ne zaman?
Ama şu sulu olandan değil.
Ne çıkarsa.
Tekirdağ özel olandan.
Onu ben yapmam mesela. Onu da annen yapsın da içelim canım.
Aa, onu çok Hani onu da sen yap o zaman.
Satın alınacak, malzeme alınacak ama.
Tamam.
İyimiz yok kızım, hayrın götürecek. Dur.
Alalım
Bir de şöyle geleyim hele.
Rabia, biz de bugünkü topladığımız yeşil fasulyeyi ayıklayalım annem birlikte.
Fasulyeyi ayıtlan, hep kartlarını almış Rabia annem.
İzleyicilerimiz onları da görsün.
Bak hele bir şöyle fasulye toplamış.
Kılçık. Merhaba arkadaşlar. Bugün de biz fasulye ayıklıyoruz. Tabii ben kılçıklı sevmediğim için kılçıkların hepsini böyle kenarlarını soya soya giderim. Annem kılçıklı ayıklar, hiç sevmem onun için. Şöyle kenarda kalsın onlar.
Kızım oraya bir tabak koysaydın ya.
Yo, onları tekrar kovanın içine atarım ben.
Ne?
Arkadaşlar, köy fasulyesinin aslında kılçığı olmuyor.
Şu oradan vuruyor kızım.
Benim Rabia'm biraz pimpirikli olduğu için.
Hiç halbuki kılçıksız.
He he.
Aynı.
Ben kılçıklı tohum hiç ekmem. Hep kılçıksız.
Ağzıma gelenler ne oluyor ya?
Hani canım hiç yalan konuşma.
İyice fasulyenin etini alıyor. Başka hiçbir şey yok, yaptığı yok benim Rabia'm. Biraz mıymıntı kızım var.
Pimpirikli.
Pimpirikli. Arkadaşlar bunlar bizim bahçemizin ürünleri. Yeşil fasulyemiz var, patlıcanlarımız var, mısırımız var.
Tencereden tut bari kızım.
Ben patlıcanlarımızı kurutacağım arkadaşlar. Böyle içlerini oydum. İpe dizeceğim. Bunları ben Çorlu'ya götüreceğim. Bu sene Covid-19'dan dolayı sıkıntı çekmek istemiyorum. Yasaklar geldiği zaman elime attığım zaman hemen yemek yapabilecek şeylerim olsun istiyorum dolapta. Bir de annem ekmiş, Allah razı olsun.
İnşallah yağmur bir şey olmaz <laughs> yağmaz.
Kurur.
Biz de götürüp yiyecek işte. Bir tarafta çöreğimiz, hamurumuz yoğruluyor. Bir tarafta da kışlıklarımız hazırlanıyor. Ondan sonra size çörek yapımını da çekeceğim arkadaşlarım. İnşallah bizi izlersiniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biz yeşil fasulyelerimizi temizledik. Şimdi ortadan bölüyoruz. Rümeysa'nın ayıtladığını zeytinyağlı yapacağım. Rabia'nın yaptığını da yumurtalı yapacağım. Birisi zeytinyağlı seviyor, diğeri yumurtalı seviyor. Patlıcanlarımızı da arkadaşlar böyle ipe diziyorum. Güneşe sereceğim, güneşte kurusun. Mısırlarımızı da arkadaşlar yarısını düdüklüye koydum. Düdüklü de kaynıyor orada. Bunu da ben dolabıma atacağım. Biraz daha yolacağım bahçeden. Onu da Çorlu'ya götüreceğim. Daha turşu yapacağım. Turşuluğumuz da bekliyor burada. Annemin salatalıkları böylece. Bunlar da bekliyor. Bunlar da salata turşusu olacaklar. İnşallah bugün bunları yapacak çörekle birlikte. Hepsini çekeceğim sizlere.
Neydi o?
Şimdi bezlerimizi alıyoruz.
Elindeki ne? Elindeki ne? Baba.
Çok yavaşsınız Ayşe abla daha hızlı yapar. <laughs> Ellere kuvvet.
Nerede o misket? Ha, burada çıktı. Bakın Eda abimin misketi. Aa, ver bakayım. Öyle diyorum ben. Biliyor musun? Ben diziciyim. Böyle ben.
Ecrin ellemeyin siz onlara.
Ben de annemin ellerim. Çünkü ben diziciyim. Ben de ellerimi yıkayacağım.
Ellerimizi yıkayalım.
Ben de bunları yıkıyorum. Yıkayıp da yiyeceğim.
Üstünü aç annem, üstünü bezini.
Onlar değil, sıcak.
Aa, kıl düşmüş.
Sıcak o.
Ben biliyorum bunları.
Gösterme.
Kapat. Şunu aç. O soğuk. Bu yüzden hemen sulu için. Bak.
Annem kolay gelsin.
Hoş geldin kızım.
Ne yapıyorsunuz? Tandır çöreğine başladınız.
Şöyle Tandır çöreği yapıştırıyoruz. Görüyorsun işte.
Evet arkadaşlar, bu gül ağaca has bir tandır çöreği. Böyle yanmış olan tandırın içini temizleniyor. Temizlendikten sonra tandır çöreğe yapışıyor. Bu çok güzel olur arkadaşlar.
Böyle oluyor işte. Mis gibi kokar mis.
Biz çok severiz.
Ses fazla yapmayın da düşmesin çörekler.
Ayşe abla sen de anlat bakayım birazcık.
Neyi?
Tandır çöreğini. Elin yanıyor mu tandırda?
Valla
Yanıyor, çok sıcak.
Şunlar bu kızlar.
alışkın olduğum için fazla yanmıyor. Ben alışkınım. Yıllardır ediyorum.
Yanar da diyor yani.
Elimiz diyemediği sürece yanmaz.
Arkadaşlar bu piştikten sonra buna yağ bir de peynir sürüp böyle bandırıp bandırıp yemesi güzel olur.
Tereyağı olsa daha güzel olur. Çesene nasıl?
Bir de çikolata sürüp yemesi güzel olur.
Aynı öyle. Tereyağıyla. Normal peynirle.
Tereyağı güzel olmuyor ya.
Kız nasıl olur?
Çikolata.
Tamam.
Köy yerinin güzellikleri.
Olmazsa olmazımız.
Olmaz.
Ana, ona.
Kim parayla ekmek alacak değil mi Ayşe abla?
Evet. Çocuk bile bulamam tanımıyor.
Vallahi evindeki gibi olur mu katık?
Mis gibi dilimlerim, sürerim yağı, bandırırım peyniri. Veririm ellerine.
Osman'a da selam söyle istersen. Osman çok sever.
Herkese selam. Selahattin'imi öpüyorum. Cihan'ımı öpüyorum.
Osman'ım pek sever kız.
Havanamı öpüyorum.
Serap abla?
Serap'ıma da.
Serap'ımı öpüyorum. Murat'ımı öpüyorum.
Ya.
Havanamı.
Dedim ya Havanamı değil.
Cihan, Havana, çoluk, çocuk hepsine selam söyle.
Hepsine selamlar. Hepsi Allah'a emanet olsun.
Bunu bana özel yapıştır ha.
Allah yar ve yardımcımız olsun. Korona çoğaldı. Kuzularım. Dikkat edin kendinize yavrularım.
Evden dışarıya çıkmayın.
Yengem diyor ki siz evden dışarıya çıkmayın, orada kırmızı bölge gösteriyor diyor. İstanbul'da biz artık koronayı takmıyoruz diyor.
Ece Nisa, sen seviyor musun annem tandır çöreğini?
Sevmez.
Güzel oluyor mu? Arkadaşlarına tavsiye ediyor musun annem?
Buradan.
Arkadaşlar bir de bunu pişmiş halini size çekeceğim, göstereceğim sonra. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hadi.
Dur bak. Ateşi davet et.
Şu inmez mi? Şunun sakalı yanıyor.
Allah demeyince dur. Elini yakar. Elini yakar. Çek. Elini yakar.
Ama iki tane var.
Ne iki tane?
Ha. Ha sen çevir, ben bıçağını alalım. Tamam. Hiç gitmesin. Sen çevir, sadece ince
Çak.
Sen niye getirmedin bize?
sen.
Sıcak sıcak.
Hı. Kendini yordu maşallah.
Ne getirdiniz ben onu anlamadım.
Psikolojik gibi.
Aman içine düşmeyin.
İnşallah bir şey olmaz.
Bıçak unutmuşsun.
Allah düşürmez kızım inşallah.
Hadi maşallah.
Böyle neler yaptı babaannene.
Hadi bir de bıçak getir. Yok mu?
Akıllığını çeke çeke elle ellerinde.
Getiriyorum inşallah. Ama ben gözümü
Kaderimiz aynı oranı. Ama seni her önüne koydu benim
Ay.
tutamıyorum.
yerim. Niye? Yok aman güzelliğine bakma ya. Ben hiç güzellik aramam.
Huyu kadar oldu.
Versene yapalım.
Arkadaşlar onlar bizim işte yaptığımız tandır çöreklerimiz.
Yanlış ya bunun genelde.
Al.
Bunlara tereyağını sürüp yemek gerekiyor.
Babaanne şunu şuradan alsana. Şunu.
Benim
Ne doğru kalsın.
Ben yağlı.
Canı isteyen olursa gelsin Aksaray ili
Getireyim hani.
Getiriyorum.
Gülağaç ilçesine.
Ali burun hayatına. Gel. İyi. Bak bıçağını.
Süreyim de ya aşkım dur. Yan aa gitti çörek.
Nasıl yanıyor ama?
Öyle de yemezler vallahi. Hayata.
Aa, elimi yaktım. <laughs>